Merhabalar. Erişkinlerde kalça ağrısı yaşam kalitesini düşüren önemli bir sorun. Bunun en sık nedenlerinden biri ise femoral acetabular impingement olarak bilinen kalça sıkışma sendromu ve bu duruma kalça eklemini oluşturan kemik yapılardaki gelişimsel olarak ortaya çıkan bazı farklılıklar neden oluyor. Bu eklem uyumunu bozan bu farklılıklar hareket sırasında eklemde anormal temasa ve neticesinde eklem içi yapılar olan labrum ve kıkırdak dokusunun zarar görmesine yol açıyor. Bu hastalığın belirtileri arasında aktivitelerle özellikle artan, başta ön kalça ve kasık olmak üzere kalça çevresinde ağrı ve hareket kısıtlığı yer alıyor. Kalça sıkışma sendromu kalça kireçlenmesinin en önemli nedenlerinden birisi ve aktif kalça şikayetleri olan hastalarda özellikle aktivite modifikasyonu ve fizik tedavi gibi ameliyat dışı yöntemlerin başarısız olması durumunda uygulanabilen kalça artroskopisi ile şikayetlerin giderilmesi ve hayat kalitesinin arttırılması hızlıca sağlanabilmekte. Bu işlem kapalı, minimal invaziv, güvenilir ve hasta açısından konforlu bir seçenek olup aynı zamanda olası eklem dejenerasyonu yani kireçlenmenin engellenmesine de belirgin katkı sağlıyor. Kalça artroskopisi işlemi özellikle malzeme kullanımı gerektirmekle birlikte bu işlem hastanemizde, kliniğimizde sıklıkla en güncel malzeme ve tekniklerle yapılmaktadır.